Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Öncelikle tüm Doğala köylülerin hepsinin bayramını en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Mevlam bugünlerimizi bizlere tekrar tekrar yaşamayı inşallah nasip eyler. Tüm İslam alemine ve bütün Müslümanlara gani gani rahmet ve mağfiret eyler. Bugünlerde aramızdan ayrılan evlatlarımıza, yiğitlerimize, bahadırlarımıza, cengaverlerimize, evlatlarımıza, nesillerimize ana ocaklarından bir güvercin gibi uçup tekrar ana ocaklarına bir güvercin gibi tekrar tekrar dönmeyi inşallah Mevlam bizlere nasip ve müyesser eyler. Fazla lafı uzatmadan çok kısa bir zamanınızı alıvereceğim. Bir aşırı şerif, arkasından da dua ile konuşmamı, bana ayrılan zamanı bitirmeye çalışacağım inşallah. Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin ellezine yu'minun bil gaybi ve yuqimunus salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minun bima unzile ileyke ve ma unzile min qablike ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ihdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim ve'fu anna ya Rahim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Okumuş olduğumuz aşırı şeriften hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, temiz ruhu mücerretlerine hediye eyledim. Sen vasıl eyle ya Rabbi.
Ehli beytinin de ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Sahabe-i kiramın da ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Devleti Osmaniye'de vatana, millete, dine, İslam'a hizmet eden her bir ferdin gelmiş geçmişlerin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Amin diyerek dualarımıza iştirak eden cemaat-i müsliminin de gelmiş geçmişlerin ruhlarını hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Günahlarımızı affeyle ya Rabbi. Tövbelerimizi, dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul ve karin eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi böldürtme ya Rabbi. Vatanımızı, milletimizi bölmeye çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, düzenimizi bozdurtma ya Rabbi. Kardeşi kardeşe kırdırmaya çalışanlara fırsat verme ya Rabbi. Ahmet'i Mehmet'e, Kürd'ü Türk'e, Laz'ı Çerkez'e kırdırmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Vatani görevini yapmak için aramızdan ayrılan yiğitlerimize, bahadırlarımıza sağ salim gidip, sağ salim görevlerini yapıp, sağ salim ana ocaklarına dönmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlat acısını yaşatma ya Rabbi. Evlat acısını yaşatma ya Rabbi. Evlat acısını yaşatma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Üzerimizden rahmetini, mağfiretini, merhametini esirgeme ya Rabbi. Vatanı milletimizi bölmek isteyenlere, şununla bununla ülkeyi karıştırmak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Mehmetçiklerimizi haince öldürmek isteyip de pusu kuran kalleşlere fırsat verme ya Rabbi. Alnı açık vatani görevini yapmaya gidenlere sen yar ve yardım eyle ya Rabbi. Vatani görevini yapıp da ana ocağına dönenlere yardım eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i kazadan, beladan, her türlü felaketlerden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Huzuruna çıkmaya yüz nasip eyle ya Rabbi. Bozuk sistemde yaşamaktansa şerefli ölümlerle ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Huzurunda sana ibadet ederken, sana rükû ederken, sana secde ederken ölenlerden eyle bizleri ya Rabbi. Evlatlarımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı sen muhafaza eyle ya Rabbi. Amin, amin ya alel alemin ve selamun alel murselin. Bi hurmetil Fatiha.